Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Almanya'da Türklere tehdit, hepinizi öldüreceğiz. Almanya'da ırkçılar yeni bir camiyi hedef tahtasına koydular. Aşağı Saksonya'ya bağlı Barnstorf'taki Milli Görüş İslam Toplumu Mevlana Camii'ne ırkçı bir tehdit mektubu gönderdi. Aşağı Saksonya Müslümanlar Derneği, Niederşas'ın cumartesi günü sosyal medyada paylaştığı mektupta, "Siz Türklerin hepsini öldüreceğiz" tehdidi bulunuyor. Mektupta ayrıca Nazilerin sembolü olarak bilinen Gamalı Haç dikkat çekiyor. Mevlana Camii henüz dört ay önce yeni bir İslam düşmanı saldırısının hedefi olmuştu. Şura Niederschanz, Alman siyasetinde bu tehditlere karşı önlem alınmasını beklediğini dile getirdi. Mektup, Alman kamuoyunda uzun süredir gündemde olan N S U iki nokta sıfır imzasını taşıyor. Aşırı sağcı N S U terör hücresi aralarında sekiz Türk'ün de bulunduğu toplam on kişiyi iki bin iki bin yedi yılları arasında katlederek Almanya'da infial oluşturmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.